Açı formüllerine devam edelim arkadaşlar. Yarım açı formülleri. Şimdi yaslan arkana. Mesela şimdi de tanjantı verelim arkadaşlar. Tanjant x artı y eşittir tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y idi. Bunu da hatırlıyorsunuzdur. Burada x, y, x eşittir y eşittir a yazarsak tanjant a artı a eşittir tanjant a artı tanjant a bölü bir eksi tanjant a çarpı tanjant a'dır. Bunu da düzenlersek tanjant iki a eşittir iki tanjant a bölü bir eksi tanjant kare a elde edilir arkadaşlar. Şimdi o halde bak şimdi. İşte bu da tanjant yarım açı formülüdür arkadaşlar. Bilginiz olsun, tamam mı? Bu aşamada sormak istediğiniz yerler var mı? Yok. Hemen bir alıştırma yapalım bununla ilgili. Bak buraya. Tanjant x eşittir iki ise tanjant iki x nedir? Soru bu. Buna bakalım. Şimdi yazıyorum. Tanjant iki x iki tanjant x bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant x, yani tanjant x'in karesi. Bu durumda iki çarpı iki bölü bir eksi ikinin karesinden iki çarpı iki bölü bir eksi ikinin karesinden dört bölü eksi üçtür. Soru biter. Arkadaşlar size kotanjant iki a nedir diye sorarlarsa bir bölü tanjant iki a deyin. Bunu yapın. Yani özel bir formül daha çıkartmayın, ezberlemeyin. Gerek yok yani. Şöyle ki mesela şöyle yapalım. Bakınız.
Tanjant x eşittir üç olsun. Kotanjant iki x nedir diye sorsalar. Bunu nasıl yaparız arkadaşlar? Yazıyorum. Kotanjant iki x eşittir bir bölü tanjant iki x. O da eşittir bir bölü iki, iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x. Demek ki bir eksi tanjant kare x bölü iki tanjant x'tir. Yani formül olarak istiyorsan bunu, istersen çok seviyorsan ezberlemeyi ezberle bunu. bir eksi üçün karesi bölü iki çarpı üç. Buradan birden dokuz çıktı. Eksi sekiz bölü altıdır. O da eksi dört bölü üç elde edilir. Soru biter. Bu aşamada sormak istediğiniz bir yer var mı? Tamam. Şimdi bu aşamada arkadaşlar sizlerle birlikte e, yarım açı formülleriyle ilgili alıştırmalar çözebiliriz. Örneğin sinüs x eşittir bir bölü beş ise kosinüs iki x nedir? Bunu çözelim. Bunun akabinde kosinüs x eşittir iki bölü yedi ise sinüs iki x nedir? Bunları çözelim. Hatta daha sonra bakın böyle ilerleyelim. Daha sonra kosinüs x eşittir iki bölü beş ise tanjant iki x nedir? iki bölü beş biraz büyük oldu. bir bölü bir bölü üç diyelim. Yani öyle daha pratik olabilir. Şimdi bakınız, buradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle ki şimdi kosinüs iki x'i belirlemeden önce bir bölü beş. yirmi beşten bir çıktı, kök yirmi dört.
Şimdi kosinüs iki x eşittir kos kare x eksi sin kare x'tir. Kosinüs x nedir? Kök yirmi dört bölü beşin kök yirmi dört bölü beşin karesi eksi bir bölü beşin karesi. Buradan yirmi dört eksi bir bölü yirmi beştir. yirmi üç bölü yirmi beştir. Bu kadar. Şimdi dik üçgen çiziyorum. Bu soruya geçtim. iki bölü yedi, kırk dokuzdan dört çıktı, kırk beş. Sinüs iki x eşittir iki sinüs x kosinüs x olduğundan iki çarpı sinüs x nedir? Kök kırk beş bölü yedi. Kosinüs x nedir? iki bölü yedi. O halde dört kök kırk beş bölü kırk dokuzdur bu soru. Devam edelim. Şimdi kosinüs x bir bölü üç ise arkadaşlar dik üçgen çizelim. Burası kök sekiz. Şimdi tanjant iki x iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x olduğundan şimdi iki çarpı tanjant x nedir? Kök sekiz bölü birden kök sekizdir. O halde arkadaşlar şu yana kayıyorum. iki çarpı iki kök iki bölü bir eksi sekizden dört kök iki bölü yedidir. Bu kadar. Bu aşamada takıldığınız, sormak istediğiniz yerler var mı arkadaşlar? Tamam. Başka bir çalışma yapalım. Sinüs on beş çarpı kosinüs on beş nedir? Şimdi şöyle düşünün. Ben buranın pay ve paydasını iki ile çarpsaydım. O zaman ne olacaktı? iki sinüs on beş kosinüs on beş sinüs otuz olacaktı. Öyle ya. Çünkü bu sinüsün açılımıydı. Bu da bir bölü iki bölü ikiden elbette bir bölü dört olacaktı. Düşün.
Sinüs yetmiş beş kosinüs yetmiş beş nedir? Aynı düşünceyi burada da geliştirebiliriz. Buranın pay ve paydasını iki ile çarparsam yukarısı sinüs yüz elliye eşit olur. O halde sinüs yüz elli de sinüs otuza eşit. Bu da gene bir bölü dört. iki tanjant elli bölü bir eksi tanjant kare elli nedir? Buna bakalım. Bu ne olabilir? Eşittir tanjant yüz olabilir. Öyle ya. Düşünün. Şuradan yapalım. Başka bir çalışma yapalım. bir artı kosinüs iki x çarpı tanjant x nedir? Şimdi bir artı kosinüs iki x kos kare x eksi sin kare x'tir arkadaşlar. Tanjant x de sinüs x bölü kosinüs x'tir. Şimdi ben bu bir yerine bir yerine kos kare x artı sin kare x yazabilirim. Bu budur. Şimdi burada bu sin x'ler, sin kare x'ler gider. iki kos kare x çarpı sin x bölü kosinüs x'ten. Kosinüs x'ler de sadeleşir. O halde iki sinüs x kosinüs x kalır. Elbette bu da sinüs iki x'e eşit arkadaşlar. Düşün.
Cos dört x eksi sin dört x neye eşit? Pardon. Sin kare x'in karesidir. Burada iki kare farkı yapacağız. İki kare farkı neydi arkadaşlar? Bakın x kare eksi y kare x eksi y çarpı x artı y idi. Hatırladınız mı? Böyle düşünün. O halde kosinüs kare x eksi sinüs kare x çarpı kosinüs kare x artı sinüs kare x. Biliyorsunuz bu kısım bire eşit, şu kısım bire eşit. O halde cos kare x eksi sin kare x de kosinüs iki x'e eşit değil mi? Hatırla. Düşün. Son bir örnek daha çözeyim. Bırakacağım. Yani tahtayı yazdırtacağım. Tamam mı? Şimdi sinüs pi bölü sekiz çarpı kosinüs pi bölü sekiz nedir? Arkadaşlar buranın pay ve paydasını iki ile çarparsam arkadaşlar bakınız sinüs pi bölü sekizin iki katı gelir burası. Bölü iki. Peki sinüs pi bölü sekiz pi bölü dörttür. Pi bölü dört de kırk beştir. Sinüs kırk beş yazabilirim. Bölü iki. Sinüs kırk beş de kök iki bölü ikidir. Buradan arkadaşlar cevap kök iki bölü dört elde edilir. Soru biter. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.